Dünyada Amerika'dan bile üstünüz biz şu anda. İşinize ki, ki her konuda üstünüz.
Üstünüz abi. Mesela şimdi şöyle sorayım.
Her konuda mesela ne? Neyi soruyor?
Ürettiğimiz bize bir şey söyler mi?
Ne, neyi yok ürettiğimiz?
Söyle.
Neyi söyle ya? Tişörtün, ayakkabın her şey Türkiye'de üretiliyor.
Hepsi dışarıda.
Yurt dışını, neyi dışarıdan? Yurt dışına da Türkiye'den gidiyor her şey.
Şunu açayım göstereyim mi ne mal olduğunu.
Göster, göster. Türkiye'de yapılıyor ama markası orada basılıyor.
Çin malı.
Yok canım.
Tabii ki de Çin malı.
Kesinlikle. Kes, her şey Türkiye.
Senin üstündeki abi ne malı bir bakabilir miyim?
Yani sen onun malına bakma. Hepsi burada üretiliyor.
Bir saniye abi.
Bursa'da üretiliyor kardeşim bunlar.
Abi collezion nerede Türk malı?
Ankara'da, Bursa'da üretiliyor. Ya bayağı kesinlikle.
Tamam.
Ya tamam hadi iyi günler.
Bir saniye, bir saniye. Toyota, bir saniye efendim.
Hastaneler yapıldı, yollar yapıldı. Kim yaptı bunları?
Efendim bir saniye, bir müsaade eder.
He?
Toyota Türkiye'de üretiliyor değil mi?
Evet.
Türk malı mı?
Evet. Türk malı.
Toyota.
He. Patente oranla mı Türkiye'nin şeyleri yapıyor?
Emin misin?
Tabii abi, tabii.
Abi arkadaşlar dört beş tane maaş alıyor A K Parti'den, ondan öyle yapıyor.
He, aynen öyle, maaş diyor adam.
dört maaş alıyor yüzde yüz.
Yapılanlar inkar gelmeyin ya. İnkar gelmeyin.
Örnek ver, adam Amerika'dan üstünüm diyor.